Kripto takip kanalına hoş geldiniz. Bitcoin fiyatını kırk bin doların altına çeken son piyasa düzeltmesi büyük cüzdanları Cardano'ya yönlendirdi ve altcoin projesi işlem hacmine göre katlanarak artan bir ivme kazanıyor. Cardano, büyük bir talep eşliğinde yirmi bir nokta altı milyarlık işlem hacmini aştı. Kripto uzmanı Ali Martinez, Cardano ağındaki bu tür piyasa davranışının sıklıkla kurumsal ve balina faaliyeti için bir vekil görevi gördüğüne ve önemli oyuncuların dalgalı fiyatlar için ne kadar önemli planlar yapabileceğini gösterdiğine dikkat çekiyor. A D A işlem hacminde yirmi bir nokta altı milyar doları aşan bir artış oldu. Bu tür bir piyasa davranışı, çoğu zaman A D A ağındaki kurumsal ve balina faaliyetlerinin bir vekili görevi görür ve bu yatırımcıların kendilerini fiyat dalgalanmaları için nasıl konumlandırdıklarına işaret eder. Balinalar ve kurumsal yatırımcılar tarafından yapılan işlemlerin sıklığı, genellikle yüz bin dolardan fazla olan büyük işlemler tarafından temsil edilir. Bu devasa işlemlerin hacmi, balinaların ve kurumsal yatırımcıların belirli bir günde ticaret yaptığı toplam miktarı belirler. Büyük işlemlerin hacmindeki artışlar, önemli oyuncuların daha fazla alım veya satım yaptığını gösterebilir. Çöküş durumlarında, balinaların ve büyük cüzdanların daha fazla stok yaptıkları ve dip fiyattan satın almayı tercih ettikleri biliniyor. WhaleStats tarafından sağlanan verilere göre Binance balinaları önemli miktarda A D A'ya sahip. Veriler, dev cüzdanların neredeyse on bir milyon adet A D A'ya sahip olduğunu gösteriyor. Altcoin projesinin arkasındaki ana şirket I O H K, bu yılın başlarında yeni D A P'lerin piyasaya sürülmesinden sonra yeni kullanıcıların kapıda olduğunu vurguladı. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.